Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Serkan Tayoğlu ve Özge Gürelden yepyeni kareleri sizler için düzenleyip video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Umarım sizlerde videolarımı beğenirsiniz. Muhteşem çiftimiz Serkan Tayoğlu, Özge Gürelin birbirinden özel ve muhteşem karelerini sizler için her zaman sunmaktayım. Sizler de videolarımın daha çok gelmesini istiyorsanız emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bol bol yorum yazın ve bildirimi her zaman açık bırakın ki videolarımı ilk önce siz görün. Şimdilik bu kadar yepyeni karelerle yeniden görüşmek dileğiyle hoşça kalın, iyi seyirler.